Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin Tutkunu kanalına hoş geldiniz. Öyle kuşlarımızı açtık. Bunları mezattan almıştım. Biri Adana, biri kelebek erkek. Bir de şöyle bir tane daha bangomuz var. Burada yumurtamız var. Şöyle. Bir de şurada var. Bir de şöyle sadece sırf kara kuyruk. Tertemiz. Evet, kuşlarımız dışarıda. Kuşu da dolapçılar için aldım. Taş gibi geliyor. Öyle. Daha yeni açtım dedim direkt video çekeyim. Bayağıdır video atamıyordum. Rüzgar da çok. Şu kuşumuz iki buçuk ay sonra geldi. Bakayım. Şu. Bir hafta önce geldi bu kuş. Satmıştım. İki buçuk ay sonra geri geldi. Karabaşın arkasındaki kelebek. Eski videoları izleyenler hatırlar. Bayağı akıllı kuşmuş maşallah. Dolapçımız yeni. Burada yıldız yapan. O gümüşü atmaca almıştı. Onun yerine bunu hediye ettiler. Ve onunla da bu eş olacak. Hemen hemen aynı renk. Şu mağabaşımız var, yakalama. Çok güzel. Dönüş var mı bilmiyorum. Alçaktan gelmişti. Dedim öyle bir açayım, hava alsın kuşlar. Ve henüz daha kümesimizi yapamadık. Şu anda bu şekilde. Havalardan dolayı malum. Kümes yapacağız diye havalar izin vermiyor bize. İnşallah haftaya hava güzel olursa komple kümes bitecek. Bir tek limon kasası, kasası eksik. Onu da alacağım. Bir elli tane limon kasası alacağım. Bu kümesi de bu şekilde direkt tam şu köşeye koyacağım. Burada dolapçı olacak. Yani dönüş kuşu olur orada. İyi dönüş kuşları. Daha gelecek hediye kuşlar var. Dön dolapçı, dönek, sağlam kuşlar var. Kümesi de bir bitirelim hayırlısıyla. Çok güzel videolar çekeceğiz. Uzun uzun kaçak videoları. Havada soğuk. Daha yeni çıktım sabahtan beri.
Ya hiç kaçak yok. Hava sisli. Gördüğünüz gibi. Böyle bir uçum yapalım. Tam rüzgar var ama mavibaş yeni, daha ilk defa çıktı. Bak kelebeğin öttüğü hemen önünde. Şöyle. Fatih arkadaşımız yok. O bir tatil yapmaya gitti. Gelecek. Mavibaş kaçabilir. İnşallah kaçmaz ama daha yeni ilk defa uçtu şu an videoda. İnşallah gelir. Gel gel. Bak. Gitmeye meyilli. Lan pırıltı atamıyorum ki. Nerede burada? Bakalım gel. İn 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 in. Oo, dönüş var var. Kanat alır bu kuş. Yapar kendini. Tamam. İndi. Elimiz çamur oldu. İyi tamam. Bu kuşta iş var. Satacaktım onu. Hani dönüş var mı yok mu bilmiyordum. Uçurup böyle şey yapayım dedim. Şansınıza bu videoda bir kaldırdım. Kuşta iş var yani, dönüş yapar. Ona da güzel bir beyaz kelebek ya da mavi baş falan bulabilirsem daha güzel olur. Beyaz kelebeğimizi verdik. Onu bir abiyle takas ettik. Onun yerine ben dolap çaldım. Şu an elim kirli, yakınlaştıramıyorum videoyu. Çamur oldu hep. Bakayım su var mı burada? Dolapçı da güzel. Yıldız yapan bir kuşumuz. Videosunu atmıştım, tam çarpacakken bağırıyor. Bir tane dolapçı daha gelecek. Arap dolapçı. Yani ölüm garantisi veriyorlar. Anaçlarını ben biliyorum, anne babayı nasıl olduğunu. Çok da sağlam dönüyor. üç bin liraya satıldı anne baba. Yavrusundan bir tane hediye verecekler. O hemen de burada. O hediye verecek kişi. Şu mavi bir yer var. Orada halı saha var. Orada dönek besliyor adam. Bir de dolapçı. Başka bir kuş yok. Şu abimiz hediye verecek. Ben bunların karnı tok. O yüzden yeme bakmıyorlar. Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hafta sonu inşallah kümes videosunu çekeceğim. O zaman sizinle paylaşırım. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi günler.